Evet, şimdi başladı. Evet arkadaşlar, az önce biri zipline'le kaydı. Şimdi biri daha kayacak galiba.
Merdivenin başına.
Evet, arkadaşımız şu anda başarılı bir şekilde merdivenleri tırmanıyor. Bu yükseklikten de birazdan aşağı bırakacaklar kendini.
Samet! Muhammed!
Gidiyor. Gitti arkadaşlar. Gitti gitti. Burada bir daha var. İkişer üçer gidiyor arkadaşlar. Nereye gidiyorlar bilmiyorum. Ama gidiyorlar işte. Neyse. Kör öğrenci farkıyla sizler için çekiyoruz arkadaşlar. Bakın. Yani belki bir daha zipline videosu izleyemeyeceksiniz. Ben sizler için
Abi nasıl çıkılıyor bu?
Evet. Burada da bir kişi kemer takıyor.
Yahya. Bekleyin biraz. Yahya. Bekleyin. Tamam. Ver bana. İğneyi alıyorum. İğneyi atsana aşağıya. İğneyi aşağıya. İğneyi aşağıya.
Eğlenceli lan bu. Nefes kesen gibi aynı. Hiç mi binmedin? Bin mutlaka.
Öğrenci kalmış ya. Bak orada da
Evet, siz daha önce yaptınız mı efendim?
Şu abi, Kim abi?
Siz zipline yaptınız mı?
Sen mi abi?
Ben çıkartayım mı?
Evet abi ya, ben bindim.
Tamam sen geç, geliyorum ben.
Neyse lan?
Dün senin cebine koydum ya.
Hocaya verdim onu.
Arkadaşlar bir teknik sıkıntı oldu. Teknik bir sıkıntı oldu herhalde, bilmiyorum. Görevliler zipline yapan arkadaşların şeylerini, ekipmanlarını çıkartıyorlar.
Bayağı eğlenceliymiş abi. Nefes kesen gibi aynı. Bildim mi bilmiyorum ama bayağı o da korkunçtu ilk başta ama sonra eğlenceli gelmeye başladı bana. Kaç yıl önce binmiştim ama unutamıyorum hala. Yani işte. Hayatta bir defa biniyorum. İnsan unutamıyor. Sağ ol.
Evet efendim, nasıldı zipline? Duygularınızı alalım.
Muhteşem. İlk başı biraz ufak bir heyecan, sonrası en keyifli yani.
Evet. Evet. Arkadaşlar çok akıcı bir etkinlik. Bir tarafta kayanlar, bir tarafta dönenler. Az önce bir dönen vatandaşımızın yorumunu aldık. Çok eğlenceli olduğunu söyledi. İlk başlarının korkunç olduğunu söyledi. O arada tam biri kayıyordu. O yüzden arkadaşın yüzünü tam gösteremedik.